Merhabalar. Bugün bebeğimin birinci yaş günü için hazırladığım masa ve konsepti sizlerle paylaşacağım. Çok pratik tarifler hazırladım yine. Oldukça kolay ve sunumu ile de şık olabilecek tarifler var. Süsleme ve dekorları da kendim hazırladım. Hazırlığı oldukça kolaydı onların da. Detayların hepsini bu videoda bulabilirsiniz. Ve destek için de kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı da esirgemeyin lütfen. Şöyle bir masaya göz attıktan sonra tariflere geçmek istiyorum hemen. Öncelikle tavuk salatasından başlamak istiyorum. Haşladığım ve ince ince didiklediğim tavukların üzerine salata malzemelerini ekleyeceğim. Doğranmış köz biber, mısır, kornişon turşu ve yeşillik ekliyorum. Yeşillik olarak maydanoz ekledim ama siz isterseniz dereotu, yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Yoğurt ve süzme yoğurdu karışık olarak kullandım. Tuzunu ve yarım su bardağı e, sıvı yağını ilave ediyorum ve tamamen karıştırıyorum. Ceviz de ekleyebilirsiniz bu tarife, çok yakışıyor gerçekten. Kıvamı bu şekilde. Sunumu için bu plexi kapları kullanacağım ben. Kullanat diye geçiyor ama e, uzun süreli kullanabilirsiniz dikkatli kullandıktan sonra. Üzerlerine süzme yoğurdu sıkma poşetine alıp bu şekilde sıkıyorum. Sizlere de fikir olabilir bu sıkma şekli. Üzerlerine de tereyağında ceviz yakacağım. Yine oldukça pratik başka bir salata tarifine geçiyorum. Buğday salatası yapıyorum. Buğdayları suda haşladım ve bayağı bir yumuşadılar. Yine üzerlerine salata malzemelerini ekliyorum. İstediğiniz salata malzemelerini ekleyebilirsiniz burada. İsterseniz yoğurt da katabilirsiniz ama ben katmadım. Tüm malzemeleri ekliyorum. Sıvı yağını, tuzunu, limonunu ve bolca da nar ekşisi ekliyorum şu anda. Tamamen karıştırdıktan sonra yine kablarımı alacağım.
O kadar pratik ve o kadar lezzetli bir salata oluyor ki gerçekten denemeyenler için mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu plexi kabları da e, isterseniz tatlı sunumlarında, isterseniz böyle salata sunumlarında her şekilde kullanabilirsiniz. Makineye atıp yıkanabiliyor. İsterseniz elinizde de yıkayabilirsiniz. Kırılmadığı sürece uzun süre kullanabilirsiniz.
Şimdi ise çikolatalı cupcake'lere geçiyorum. üç yumurtaya bir su bardağı şeker ilave ediyorum ve çırpıyorum.
Uzunca çırptıktan sonra bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve kısaca hemen karıştırıyorum. iki su bardağı unu eleme kabıma alıyorum. Ve üzerine bir kabartma tozu, bir vanilya ve iki yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ve elekten geçirerek süzüyorum. Tamamen malzemeler iç içe geçene kadar çırpıyorum. Akışkan kıvamlı bir kek harcımız olacak. Çok fazla katı olmamasına dikkat edelim. Daha yumuşak olabilmesi için. Ve bu içleri yağlı olan cupcake kalıplarını kullanacağım ben. Harcımı kalıbıma alıyorum ve eşit miktarda kalıplara dağıtıyorum. Çok fazla doldurmuyorum kalıpları. Çok fazla kabarıp taşmaması için. Üzerlerine de çift renk çikolata toplarından atıyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişmeye bırakıyorum. Kürdan temiz çıkana kadar pişirdim ve yumuşacık oldular gerçekten. Çok da lezzetliydiler.
Şimdi tarifi çok istenen yaş pastanın e, detaylarına geçiyorum. beş adet yumurtanın sarısını ve beyazını ayırdım. Sarılarının üzerine bir buçuk su bardağı şeker ekledim ve çırpmaya başlıyorum. Çırptıktan sonra yarım su bardağı sıcak su ilave ettim. Yarım su bardağı nişasta, bir buçuk su bardağı da un ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin koyuyorum. Tüm malzemeler iç içe geçene kadar çırpıyorum. Yumurtanın aklarını ise bir tutam tuz atarak e, tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar hiç durmadan çırpıyorum. Bu kıvama gelmesi çok önemli. Pandispanyanın kıvamı için bu tıraş köpüğü kıvamında olması daha iyi olacaktır. Harcımı yumurta aklarının içerisine e, yarısını koyuyorum ve spatula ile yavaş bir şekilde alttan üste doğru olacak şekilde de e, karıştırıyorum. Ben burada hızlandırdığım için çok hızlı yapıyormuşum gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Dikkatli bir şekilde e, harcımı yumurta aklarına yediriyorum. Ve daha sonra harcın kalan yarısını da tekrar üzerine ekliyorum. Yine aynı şekilde karıştırıyorum. Dediğim gibi alttan üste yumurta aklarını söndürmeyecek şekilde karıştırırsak çok daha güzel bir kıvam elde etmiş oluruz. yirmi santimlik kek kalıbımın kenarlarını yağlı kağıt kapatıyorum. Ben tabanlı kalıp kullandığım için bu şekilde yaptım ve yağlı kağıtla kapattığım için pandispanyanın çıkması çok daha kolay oldu. Harcımı kalıbıma alıyorum ve önceden ısıttığım yüz yetmiş beş derece fanlı fırında pişmeye gönderiyorum. Ve pandispanyam pişerken kremasını hazırlıyorum. Ee, iki yüz gram benmari usulü erittiğim beyaz çikolatanın üzerine iki yemek kaşığı dolusu sütlü fındık kreması ekliyorum.
Ve tamamen iç içe geçene kadar çırpıyorum. Çok lezzetli bir krema olmuştu gerçekten. Denemeyenler için bu krema tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir paket sıvı kremayı da son olarak içine ekliyorum. Ve tekrardan kıvam alana kadar çırpıyorum. Pastacı kreması gibi çok fazla e, sıvı kıvamda olmayan bir krema bu. Birazcık e, katı kıvamda olabilir. Katı kıvamda olduğunda çırpıp tekrardan akışkan bir hale getirebilirsiniz. Bu arada pastanın dışını kaplamak için sade krem şanti çırpıp onu da dolaba koydum dinlenmesi için. Ve e, pandispanyam pişti. Kalıbımı çıkarttım ve yağlı kağıtları da çıkartıyorum. Bir saatte pişti benim pandispanyam ama siz kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz bu durumu. Lütfen üzerleri ve kenarları tamamen piştiğinden emin olmadan çıkarmayın. Pandispanyayı üç parçaya böldüm. Alt tabanına en üst kısmını koydum ve sütle ıslatarak kremayı yaydım. Üzerine çilekleri ekliyorum. İkinci kısmı üstüne kapatıyorum ve orta kısmını elimle bastırıyorum. Kenarları eşit dağılımı olsun diye. Yine bolca sütle ıslıyorum ve kremayı üzerine kapatıyorum. Pandispanyanızı ne kadar sütle ıslarsanız o kadar yumuşak bir pasta kıvamı elde edersiniz. Yine çileklerimi diziyorum. Tabii siz iç elinizde ne varsa e, o malzemeleri de kullanabilirsiniz iç kısmı için. İsterseniz muz, isterseniz çikolata da olabilir. Üst kısmını da kapatıp artık krem şanti ile kaplamaya geçiyorum. Ben üç poşet krem şanti kullandım. Kenarlarının krem şantisini bolca her yere eşit dağıtarak kaplamaya çalıştım. Krem şantiyi dolapta dinlendirdiğim için bu kıvamı gayet iyi oldu. Lütfen siz de krem şantiyi dinlendirmeden e, sıvı halde kaplamaya başlamayın. Bu sefer krem şanti eriyip akma yapabilir çünkü.
Herhangi bir düzleme aparatıyla kenarlarının fazlalıklarını alıyorum. Ve dediğim gibi eşit miktarda krem şantiyi kaplıyorum. Ee, benmari usulü erittiğim çikolataları, e, bitter ve sütlü çikolata kullandım bu arada. Bu çikolataları da e, sıkma kabıma aldım ve soğuduktan sonra krem şantimin üzerlerine böyle kenarlarına sıkmaya başladım. Aşağıya akıtıyorum. Ve kalan çikolatayı ise üzerine gelişigüzel yayıyorum. Üzerini tamamen çikolatayla kapladım. Ve en az iki saat bu şekilde donduracağım. Çikolatası donduktan sonra üzerine dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben çilekle, çikolata parçalarıyla ve külahlarla süsledim. Bu kullandığım ahududular kuru meyve olarak geçiyor. Kurutulmuş ahududu olarak ve gerçekten çok lezzetliydi. Kıtır kıtır bir lezzeti vardı. Bu videoda da kullandığım tüm süslemeler, tüm e, tariflerde kullandığım ürünleri e, buraya aşağıya hemen linkini bırakacağım. Eğer bakmak isterseniz tüm ürünlerin e, olduğu bir link aşağıda olacak. Tıklayarak tüm ürünlere bakabilirsiniz. Pastanın ön kısmı boşlukta kalmasın diye yine yukarıya eklediğim e, malzemeleri ön kısmında da gelişigüzel bir şekilde yayarak ekliyorum. Böyle daha şık durdu. Ee, son olarak üzerine bir tane makaron yerleştiriyorum görüntüsü olsun diye. Pastam bu şekilde hazır. Şimdi size iç kıvamını da göstermek istiyorum. Katmanları bu şekilde. Gerçekten hiçbir şekilde sönme yapmadı. Lezzetiyle gerçekten e, tadı damağımızda kaldı diyebilirim. Çok lezzetliydi. İç kıvamını da görüyorsunuz zaten. Herhangi bir problem yok. Gerçekten çok iyi görünüyor. Bu isim kutuları, renkli balonlar ve videoda kullandığım sunuma dair her şey açıklama kısmına bıraktığım linkte mevcut. İsterseniz oraya tıklayarak bakabilirsiniz her şeye. Videomun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.